Suji Gattar Pro bu bölgeden aklanmış durumda. Şimdi o bölgeye doğru bir bomba geliyor ama o bomba Dex Ahmet'ten geliyor. Şimdi burada Yusuf Pro'ya doğru gelen atışlar Dex, Dex ekibinden. Dex ekibi burada Yusuf Pro'yu nakladı ama Yusuf'u aracıyla alıp evin arkasına doğru götürmeyi başardı. Ha, Hisoko rakibin üzerine gitti. Moro'dan gelen atışlar var burada. Hisoko naklandı. Hisoko artık ruhunu Mora'ya teslim edecek gibi gözüküyor. Rest Barış'tan dış bölgeye doğru bomba atışları var. Takım dokuza doğru bir baskın yapıyor. İçeriye doğru atışlarını gerçekleştiriyor. İçeride Mation aklanmış durumda. Barel hızlıca canını döndü. Bakalım Ahmet o bölgede çıkacak mı dışarı? Dex gerçekten Dex'in bulunduğu bölgeye doğru bir de Moli gitti. Akıl dolu bir hareket gerçekleştirdi. Şimdi Barel rakibin üzerine doğru gitti ve Dex ekibini tek başına dört kişi skoruyla oyun dışında bırakan isim oldu. Önünde Moro var. Moro'ya doğru atışlar geliyor. Recep burada Moro'yu naklamayı başardı. dört kişi skorunu da hızlı bir şekilde No X saniyelerine yazdırdılar ama Memo dur nak verdikleri bölgeye doğru hızlı bir şekilde oynamaya çalışırken No X'e gelen müthiş bir atış var burada G P'den. Evet, şimdi Silo'ya doğru gelen atışlar var. Aracın arkasında Silo'ya yetecek mi? Evet, Silo'yu burada Memo naklamayı başardı. Memo'dan muhteşem bir atak. Aynı spreyle Kaan'ı da oradan aklamayı başardı. Şimdi ayakta kalan son oyuncu Kaan'a doğru gel. Evet, şimdi uzaktan Fahri'ye doğru gelen atışlar var ama Fahri orada Bro Hüseyin'i